Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoşgeldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi altıda, e, oyunu açtık ve, e, Lozano görevini, kırkıncı seviye Lozano görevini aldığımızı gördük. E, dün yaklaşık dört yüz S P vardı. Bu görevi tamamlayamamıştık. Ama teknik direktörde kariyer modu oynadık ve oradan, e, bazı ödüllerin işlenmediğini görmüştüm. Bugün, e, oyuna şu an girdim ve an itibariyle, e, Lozano görevi tamamlanmış ve sezon yenilendiği için kırkıncı seviye ödülü de otomatikman bana yollamış arkadaşlar. E, yani kırkıncı seviyeyi tamamladık. Şu an piyasası yoktur ödül görevi çünkü. bir bölü dört seksen dört artı nadir altın oyuncu paketi açıyorum. Reiten zaten mevcuttu. Saka da mevcut ama, ee, Saka'yı seçeceğim. Saka satılabiliyor. Satılabiliyor. Onu satışa gönderdim. Lozano'yu da kadroya kattık arkadaşlar. Şimdi burada asıl mesele, e, yan tarafı da şöyle hareket ettirelim. E, İspanya sezonu geldi. Ve, e, Black Friday geliyor arkadaşlar. Best of Company e, ödüllerinin başlamasına şu an iki saat gözüküyor. Hani iki saat bir dakika diyor ama, e, eskiden saat sekizde başlıyordu Türkiye saatiyle ama saatler Avrupa'da ileri, e, ya da geri alındığı için, saat ayarlaması yapıldığı için şu an, e, Best of Company bizde saat yirmi bir itibariyle başlayacak. Ve bunun başlaması da, e, bir nevi kadrolarınızın artık yepyeni oyuncularla dolması demek oluyor arkadaşlar. Black Friday'e hazır mısınız? Öncelikle onu bir soralım. E, Black Friday'de elde edeceğiniz oyuncular, e, çok önemli. İspanya seksen iki, üçüncü sezon olarak gelen İspanya seksen ikiye hazır mısınız mesela? Burada çıkan ödülleri beğendiniz mi? Bir de T O T Week'in, e, en iyileri geliyor. E, hemen şu yanda gösterelim. E, sekiz gün iki saat boyunca Ultimate Team yirmi altıda olacak diyor. Şimdi burada en iyisi Haaland, Bellingham, Vinicius, Debinha, bunlar artık T O T Week paketlerinde. seksen beş artı T O T Week, e, oyuncular. Bunlar için de tabii, e, S B C'ler gelecek.
Hala görev olarak da olsa Barış'la Asensio bekleniyor arkadaşlar. E, ikisi de son maçlarında güzel oynadılar. Yani lig açısından diyorum tabii. E, ne diyorsunuz siz mesela bu konuda? Gelmeli mi bu iki kart? FIFA ya da E A Game bu iki kartı çıkartır mı? Akıllarda bir sürü soru işareti var. Ama asıl önemli, e, asıl dikkat edilmesi gereken nokta Black Friday tam anlamıyla kapımızı çaldı. Black Friday'de kadronuz yenilenecek. İste, e, ister istemez yenilenecek. E, Black Friday Yıldırım ile başlıyoruz. Sonrasında daha iyi oyuncular da kadroya eklenecek. Yani şimdi şurada Haaland, Mbappe, e, Hansen gibi oyuncular olsa e, bu kadroda direkt oynayacak oyuncular. Muhtemelen sizin kadrolarınızda da direkt oynayacak oyuncular olacak. E, doksan altılık cam, hmm, yani kim olabilir? Ülkesi yok. Hani ben Zidane'ı düşünüyorum oraya. Ee, Zico belki de bir ihtimal olsa olabilir. Hollandalı oyunculardan olabilir. Hacı olamaz. Hacı'yı genelde e, FIFA doksanlık bir kart şeklinde vermez. Mesela İngiliz Cam Bellingham olduğunu düşünüyorum. doksan iki e, İspanyol Lamine Yamal olabileceğini düşünüyorum. E, Black Friday şurada yirmi iki saat bir dakika sonra başlıyor. Bol bol paket biriktirin ve paketlerinizi bugün değil de yarın açın arkadaşlar. Size en büyük tavsiyem bu olacaktır. Paketleri bugün değil yarın açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.